Abi sonunda bu da oldu. Adamın biri cennetin anahtarı diye ürettiği binlerce anahtarı insanlara satarak yaklaşık on milyonluk vurgun yapmış. Baya bildiğin dümdüz anahtar. Sadece üstünde Allah yazısı var ve bunlardan yüzlerce üretip insanlara bunu alırsanız cennete gidersiniz, bu cennetin anahtarı diye tanesini beş bin liradan binlerce anahtar satmış. Adamı gerçekten kutluyorum. Görsem elini öperim. Bak mesela hırsızlığın böylesine saygı duyulur. Bu kadar beyinsizin yaşadığı bir yerde birilerinin yaratıcı zekasıyla para kazanması neden absürt olsun ki? Bence bu adama ceza falan değil, direkt plaket verelim. Abi bu anahtar alan kişiler nasıl bir şey hayal ediyor acaba? Öbür tarafa gittiğinde Sırat Köprüsü'nü geçtikten sonra kapılar var ve bu kapıların hepsi kilitli. Anahtarı olan sadece içeri girebiliyor. Peki günahlar? Ya hadi bu anahtarın cennetin kapısını açan bir anahtar olduğuna inandın, ikna oldun. Bu anahtarı öldükten sonra öbür tarafa nasıl götüreceğini düşündün? Ya çünkü o anahtarı götüne soksan da götüremezsin öldükten sonra. Abi cennetin anahtarını satmak nedir ya? Yani cennetin anahtarını satmak mantıklı bir şey de cennetin anahtarını almak nedir abi? Ben şunu merak ediyorum. Bu adamın aklına böyle yaratıcı bir fikir geldi ve bu anahtarları tasarladı. Bu anahtarları binlerce kişiye nasıl ulaştırdı? Bu müşterileri nereden buldu? Nereden satış yaptı? Şu an muhtemelen o anahtarları satın alanlar kendini o kadar huzurlu ve güvende hissediyordur ki. Benim artık işim sağlam, ne günah işlersem işleyeyim. Zaten cennete gidebileceğim çünkü <laughs> anahtarım var.